Evet, şimdi mikrofonda Aliye Ertaş bizi Yozgat Akdağ Madeni yöresine götürecek.
Evet hocam.
Nida Tüfekçi üstadımızdan alınan güzel bir türkü dile getirecek.
Güzel.
Nida Tüfekçi hocamız da rahmetle, minnetle, saygıyla anmış olalım. Hastane önünde incir ağacı, doktor bulamadı bana ilacı diyecek değerli dinleyenlerimiz Aliye Ertaş.
Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem vay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Garip kaldım Yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Benden selam edin sevdiğinize, sevdiğinize. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.
Aliye Ertaş, nefesine, yüreğine, gönlüne sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Çok keyifli bir türkü. Yani böyle yürekleri dağlayan gerçekten.
Evet, evet. Çok da acıklı bir türkü.
Evet, hikayesi de öyle.
Evet.
Tabii hep türküler biliyorsunuz yaşanmışlıklar üzerine, olaylar üzerine yakılmış, gönüllerden çıkmış, dile gelmiş türkülerimiz.
Evet. Evet. Evet.
Bizi bize anlatan türküler ve bu türkü de her daim değerli dinleyenlerimizden istek olarak gelen türkülerden bir tanesiydi.
Aynen. Özümüz.
Bunu da senin ağzından dinlemiş olduk.
Ben de çok teşekkür ederim katıldığınız için bana hocam.
Nefesine, gönlüne sağlık.
Çok teşekkürler.
Tabii ki, ne demek, <laughs> severek.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.